Geçtim neyse. Aldık zaten. İyi videoya koyabileceğim iyi canlı savaş oldu. Yüzde <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün sizlere K B dokuzda nasıl kara iksir kasılır onu göstereceğim. Savaşta ben yoktum. Yenilmişiz. Bakayım şöyle. Aynen ben yoktum. Biz şöyle bakalım. Tamamdır. İstek atalım. Birlik atacaklar mı? Evet. Taktiğimiz arkadaşlar. Büyücü ile dev. yirmi büyücü, yirmi dev, on barbar, on okçu, on da duvar kırıcı. Kırıcı. Evet. Adam büyük ihtimal belediye binası için de almış, kupa için. Şu birinci adam. Paul. İkinci adam amacını anlayamadım ama alamamış yine. İki, üçüncü adam iki bin dokuz yüz yetmiş dört almış bizden. Dev ile okçuyla bir tane pekkası var ama. Dördüncü adam yirmi büyücü yirmi dört devle alamamış. Bazen oluyor böyle şeyler ama yani yüzde altmış yüzde elli alınıyor. Bir dakika. Tamam. iki bin üç yüz, iki bin beş yüz. Fazla alamamışlar. Bakayım, aynen. iki bin falan. üç tane işte. Kaç tane var? Bir çıkalım şuradan. Yukarı, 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 yukarı. <clears throat> Tamamdır. Onun sesini kıssam mı ki? Zaten son sesli herhalde. Aynen. Neyse o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz otuz yedi bin kara iksirim var. Hep bu büyücü dev taktiğiyle kastım. Şey, golemi üçe basıyorum. dört olacak. Şey yani üç olduktan sonra direkt dörde basacağım. Şey, Kore dilindeyim galiba. Bir, bir ara almıştım. Sonra bir daha ellemedim, kaldı öyle. Evet.
Kadromuz bu işte. Biraz önce saymıştım. İki öfke, iki şifa, bir tane de deprem. Ne olur ne olmaz diye. Tamam. Ben ilk önce onların bir iki savaşını gösterip sonra kendi savaşlarımı göstereceğim arkadaşlar. İzleyelim. Şey, sonra canlı savaş yapacağım sizlerle beraber. Yani. <clears throat> Bunu izleyelim. Adam yüzde kırk iki almış. kırk iki. Ama gördüğüme göre belediyeden başka hiçbir şey alamamış. Bakalım. Klan kalemden büyücüyle okçu çıkmış. Ne zaten büyücüm ne okçum. Gitti işte adamın yüzünden. İnsan bir oyundan çıkıp yapardı falan. Ayıp oluyor. Neyse. Bizi zehirle öldürmüş. Evet arkadaşlar. Devleri buradan saldı. Ama binicileri var. Sağ taraftan evet saldı. Şifayı attı. Buradaki devler öldü tabi. Şifa gücü yetemedi. Biniciler de ölmüş vaziyette. Alexi'nin alanı açıldı ama adamın birliği kalmadı. Şifacılar bu sefer de okçuları şey yapmaya çalışıyor, canlandırmaya ama yani bir işe yaramadı. Orada bomba da patladı. Anasını satayım. İyi olmuş. Almasaydı iyiydi belediye belki ama <clears throat> yine iyi. Hiç olmamaktan iyidir. Onu alsın. Şifacılar hala gidiyor. Niye gidiyor ben de bilmiyorum. Şu Barbar Kralı gidiyor herhalde. Ha, büyücüler de varmış. Şifa alabileceğini zannetmiş ama direkt oraya gidemezdi. Büyücü falan vardı orada. Biliyorsun. Orada bomba atmadı. Şifayı yine attı. İki tane büyücüye sadece. Ne yapmaya çalışıyor ben de anlamadım ama. Adamın fikri neydi ben anlamadım. Boşuna lan kalesine girdi. Evet. Oo. İyi almış. dört yüz on üç kara iksir. İyi almış. Belediyeden almış. Helali hoş olsun. Başka gösterecektim. Hı. Bunu göstereyim. Bakayım şöyle bir. Tamam. Diğerleri Fazla alamamış gibi bin beş yüz. Bu adam üç bin almış. üç bin sayılır işte. iki bin dokuz yüz yetmiş dörttü. Ben de üç buçuk falan veriyormuşum. üç bin dört yüz yetmiş altı. Tamam. Başlayalım. Nereden gitmiş? Buradan bir Pekka'ya atmış. Tabi arkasına okçuların hepsini salacak herhalde. Aynen. Bu atıyor falan. Ama böyle bir işe yaramadı. Şifaya attı bir tanesini. Tamam. Neredeyse üçte ikisi ölmedi. Okçuları arkadan salıyor yani. Sonra doluymuş. Orada kraliçe kara iksire gitmeseydi iyiydi. Yani gitmeseydi olsun. Buna da şükür. Tamam yeter. Fazla da izleme. Tamam yeter onların saldırısını. Bir iki de benden göstersek yeter. Burada iki bin yedi yüz aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir saat, iki saat önce, üç saat önce filan. Burada iki bin aldım. Burada iki bin üç yüz. Şu dört yüz doksanla altı yüz otuz dörde kardeşimiz verdim savaştı. Biliyor oyunu ama yani biraz sanki böyle değişik köylere saldırmış yani, böyle değişik derken böyle zorlayıcı köylere dalmış. Ondan. Ama gerisi hep böyle iki bin. Hep iki bin. Yani orada benim dalmadığım kesin yani. üç binlikler de vardı da savaşınca gitti. Burada dört bin dört yüz kırk bir aldım. Ondan önce de beş bin almıştım. Tabi o da gitti. İzleyelim. Arkadaşlar göstereyim. İlk önce hedefim tabii ki de tabii ki de buydu. Şey dolu gördüğünüz gibi.
Sonra buna şey yaptım. Daldım. Sonra belediye binasıyla kara iksiri almak istedim. Şöyle göstereyim. Bundan da. Şaka bir yana. Tamam, izleyelim. Buradan dalıyordum. Böyle okçu falan koydum. Şu dışarı temizlesin diye çöpleri. Adam iyi ganimet veriyormuş. Bakmamıştım ama olsun. Tamam. O sondayı aldım. Kaç kazandık? dokuz yüz altmış dokuz. Aynen. Devam edelim. Bundan da zaten dokuz yüz altmış dokuz alsam oho. Bunu yarısı sonuna kadar indiriyordum canını. Alam alamıyordum. Sonra devleri saldıktan sonra büyücüler hallediyordu. Aynen. Buradan saldım devleri. Duvar kırıcılar falan hayvan gibi saldım, ne var ne yok. Sonra zaten bakın büyücüler geldi buraya. Duvar kırıcılar öbür duvara gitmeyi seviyor herhalde. Tamam. Okçu kraliçe, var var var, ne var ne yok. Orada da dev bomba patladı. Bir öfkemi at, attım yani, sinirlendim, öfkeyi bastım. Şimdiden öfkelendim. Kraliçem var orada. Barbar Kral şeyini bastım. Kare saat dört yüz kaldı. Burayı iyi izleyin. Depremi niye almanız gerektiğini görün. Şimdi dört yüz kara iksir kaldı. Az çok yine iyi. Tamam. Yani dört yüz benim belediyemden alsalar onu kurtarıyorum işte. Sonra Barbar Kral öldü. Şurada arkada okçu var. Bir de şurada bir tane büyücü var. Görebiliyor musunuz? Tam şurada. Tamamdır. Şimdi izleyin. Deprem büyücüsü. Tabii ben buraya bir öfke atacağım. Kraliçem tam sıra öldü. Okçular da bir şey yapamıyor. Depremi bir attım. İşte kara iksiri böylece sıfırlamış oldum. Bir iki tane okçu kalmıştı, alamadım. Devler burada ne yapıyorsa öldüler işte. yüzde kırk yedi ile tamamladım.
dört bin beş yüz kara iksir. Allah bereket versin. İyi, ne diyeyim. <clears throat> Ama her zaman o kadar da almıyorum. iki bin bulursam da alırım. Zaten yüz otuz yedi bin var. Golemi dörde basacağım. Kraliçeyi sekize basacağım direkt. Kralım altı. Şey neydi? Şey kralımla kraliçem çok düşük ama yani şey yapacağım, neydi? Birden geliştireceğim yani on, e, her gün yemeyeceğim, içmeyeceğim, kara iksir kasıp onu basacağım. Sonra barbar kral. Sonra burada laboratuvarda ne var ne yok benim kullanacağım her şeye basacağım. Sonra duvar kasacağım. sekize ilk önce. Duvarlarım çok düşük kaldı. Onları da ilgilenmedim. Sonra dokuza basacağım. Ona basar mıyım bilmiyorum. Belki basarım. Şu an savunmamın her şeyi full. Duvarla tuzak hariç. Tabi patlayıcılar zaten benim dışarıda herhalde. Bir tanesi içeride. Ben ondan ona savunma demiyorum şu an. Lazım oluyor ama yani. Ben şu an kullanmadığım için savunma demiyorum. Mesela bunlar. Bunlar da kaldı arkadaşlar. Tek iki seviye üç oluyor. Bu da altı oluyor. yediye basacağım. Şöyle olacak. Bunu da son seviyeye getirip şöyle yediye getireceğim. Tabi belediye dokuza göre son seviye. Bir savaşımızı yapalım. <coughs> Bilmiyorum, belki alamayabilirim ama yani yüzde elli bende yani. yüzde elli alamazsam ya oyundan atar ya kötü bir şans olur. Buraya da alacaktım arkadaşlar ama yani dalmayayım bence. Çünkü burada şey var. Sonda var. Burada iki sonda var burada. Hangi taraftan lazım? Aslında bu yine aynı okçu, büyücü falan yapabilirim ama belediye ile kara iksir deposu da uzaktaydı. Neyse. <clears throat> Devam edelim. Ha. Bin kara iksir. Gördüğünüz, görüyorsunuz. Tam dışarıda. Adam kupa kasmak mı? Aynen, kupa kasmak için oraya koymuş. Ama ilgilenmiyorum. Bunu da alsam bin iki yüz altmış bir.
Bu böyle olmaz. <clears throat> Bu cehennem kulesi olmasaydı. Çünkü okçuyla büyücü, okçu barbar filan bir cehennem kulesine ne yapabilecek sanki? Ölecekler. Bir de tekli değilse zaten kraliçeyle barbar kralı. Gel. <clears throat> Aynen. Oo. İyi bir kara iksir gelmek. Yüksek kara iksir hep zor şeyler de oluyor. Bazen kolay oluyor işte. Herhalde video çekiyorum diye böyle oldu. Aha, dört bin. Ama yani bu da riskli gibi, şurada boş filan. Devlere kıçı başı oynayabilir. Aslında buraya gireceğim. Şu iki sondayı alsam iki bin verir. Arkadaşlar yenilirsem kusura bakmayın. Kara iksir kazma taktiği sonuçta videonun ismi. Ama bir aksilik çıkmazsa bu adam bende. bir, iki, üç. Şöyle. Sonra bir Allah ne verdiyse. Şöyle bir öfke atayım. Havam varmış. Şuraya bir öfke atayım. Şifayı atayım, ne olur ne olmaz. Riske girmek istemiyorum. Zaten aldığım için bir öfkeyi daha atacağım. Boşuna kullanıyorum ama olsun. Şöyle bir tane atacağım. Çünkü dev bomba varmış. İyi ki attım. Hayvan gibi daldık. Görüyorsunuz. Devam etmenin amacını ben de bilmiyorum ama yani iyi oluyor, zevkli oluyor. Bu adam da bana intikam yaptığında yani iyi oluyor yani. Bakın köyün neredeyse yarısını aldım. Yarısı derken Dördün üç, üçünü iki buçuk falan almışım. Çünkü bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi savunma kalmış, vazgeçtim, neyse. Aldık zaten. İyi videoya koyabileceğim iyi canlı savaş oldu. yüzde yüzde bonus aldık. İyi ganimet ya. üç yüz altmış dört bin falan. dört bin beş. İşte arkadaşlar böyle kara iksir çok kasabilirsiniz. Bir de böyle şansınıza böyle kolay böyle adamlar gelirse çok mükemmel oluyor valla. Deneyin. Neyse bakalım ne gönderdi? Bir dev olsun. Ona da şükür, ne varsa bir daha gönder. Hadi. Hadi bir daha gönder. Ben de sana okçu gönderecektim. Neyse. Yapma taktiğimiz bu. İşte çok böyle beş bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş bir iki üç bir iki üç dört beş. Saymayı öğreniyorum. üç dört beş bir iki üç dört beş bir iki üç. Burada iki tane bombacı olacak. Yani duvar kıran. beş tane de barbar kral diyecektim ama barbar. Şu kral değil yani. Ne o zaman? Ben bilmiyorum. Asker. Birlik. Evet. Bir tane öfkem var mı zaten benim? Şuradan gösterebiliyorsam. Şöyle yapayım. Bilgisayardan girmiyorum. Şeyden, telefondan çekiyorum ama yani bilgisayara şu an yansıyor. Ben de onu mouse'la göster gösteriyorum. Gözüküyorsa herhalde bilmiyorum ama şu an diyorum ama neyse. Böyle basabilirsiniz. Kafanıza göre de bas. Ben de bir tane öfke olduğu için şifayı önceden basacağım. Çünkü üç tane öfke olur o zaman. Öyle arkadaşlar. Kaç oldu? yüz kırk iki bin. Ben bunu fullemek istemiyorum ya. İki günü var daha. Belki bunu basabilirim sonra. Şimdi değil de yani. Sonra basacağım. Tam ya. Böyle yüz elli bin plan olursa tam basacağım. Keşke yüz yetmiş beş bin yapsaydım. yüz yetmiş beş bin oluyordu? Yok, yüz doksan bin oluyordu. Aynen herhalde. Daha iyi. Şey, laboratuvara gelirsek her şey falan. Neyse, kara iksir kasma videosuydu bu. Ben videoda ne çektim hatırlamıyorum şu an. Kafam gitti de. En son saldırdığımı hatırlıyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yine dört bin beş yüz beş kara iksir kastım.
Tekrar diyelim, izleyelim. Bakalım. Evet. Hayatımdaki köy düzeni değil tabii ki köy. Yani saldırmam için köy gibi bir şey yani. Tabii aslında şuraya bir birer okçu da koysam iyi olabilirmiş ama olsun yine böyle. Bu da buna da şükür. Böyle arkadaşlar iyi izleyelim. Tekrar izleyelim. Neler oldu neler bitti. Hayvan gibi dalıyoruz. Taktiğimiz bu. Hayvan gibi. Tesla'ları görüyorsunuz. Daha çıkmadı. Yay gibi bir şey gözüküyor. Evet, hayvan gibi. Şifaya atmamın nedeni havam var orada burada. Orada burada şurada. Neyse. Yine yazdı, küfür mü ettim bana? Ne yapalım? Ona da şükür. Benim lafımı kullanmasam iyi olur. Neyse. Şaka bir yana. <clears throat> Burada havam var. Havam şu benim sihirbazları yani büyücüleri götürmesin diye. Götüremez yani, kıçıyamaz ama olsun. Ne olur ne olmaz diye bir şifa attım. Bakın. Ben bunu ikiye almışım. Bakalım. Böyle öfke attım, hızlandı. Hayvan gibi bir şey oldu. İzleyelim. Orada öfkeyi atmamın amacı neymiş, ben ha ben bile bile atmıştım. Konuştuklarımı hatırlayın onun için. Şaka bir yana. Orada şey olsun diye atmıştım. Ne var ne yok. Hamle çalışacaktım da olmadı. Tamam. Böyle iyi bir bak. Kara iksir aldım. Sıfır kara iksiri kaldı. İçim yandı. Şurada sıfır. Oraya eksi yapmak isterdik ama olmadı işte. on altı kupa aldık. Adamın ismi de Timi. İyi. Adamın şeyine bakalım. Profiline. Bakalım.
Paylaştık. Hoş geldin bay. Sağ ol, hoş bulduk. Falan filan. Benim ismim Bayram değil. Bayram. Hangi bayram ya? Bugün bayram mı? Bakayım yok. Kafayı yemiş. Mustafa arkadaşımız. Adama da almasın ilk. Acıdım şimdi ama. yüz üç lira vermiş. Beni geçmiş. Şimdi bu adam bana kesin intikam atacak. Olsun. Yani en fazla üç bin alır. Ben ondan dört bin beş yüz aldım. Tabi sonralarımın şeyini beklerse birikmesini. Oo, adamın depoları fullmüş. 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 Neyse tabii. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu video bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.